sekiz Ekim Dünya Lions Günü. Lion, e, Lions kulüpler efendim her yıl sekiz Ekim'de dünyada hizmet günü ilan edilmiş. iki yüz kırk dört ülkede kırk dört bin Lions kulübü, bir buçuk milyon Lion karşılıksız hizmet vermenin hazzını yaşıyor. sekiz Ekim Dünya Lions Kuruluş Hizmet Günü'nde yüz on sekiz R Genel Yönetmeni, Federasyon Başkanı Esengül Erkan ve yüz on sekiz R'ye bağlı İzmir'de faaliyet gösteren altmışın üzerinde kulüp aktif çalışmalar yaptılar. Hizmet ürettiler. Dezenfektan dağıttılar. Efendim yirmi bine yakın maske dağıtımı yaptılar, tablet dağıttılar ve özellikle halkın temel ihtiyaçlarını karşılamak için büyük çaba sarf ettikleri gibi şu ekonomik durumda, zor sıkışık durumda para harcayarak halkın ihtiyaçlarını karşılamaktan geri kalmadılar.
Masken kirlenmiş. Yenile, tamam mı? Maskesiz dolaşma.
E, hijyen ve e, korunma yolları halkımıza sunduğumuz bir e, aktivitemiz Lions kulüpleri olarak, federasyon olarak.
Maske sen de tak, maskesizsin.
Sen de bak buraya. Fotoğraf çekelim.
Oldu mu? Bütün arkadaşlar da hep birlikte Covid'den korunacaksınız.
Hadi bakalım.
Dezenfektan değil mi?
Koyduk iki tane. Takacaksınız hastalıktan korumak için. Bir de bunu veriyorum.
Bayraklı Belediyesi ile Lions Derneklerinin ortaklaşa yaptığı bir aktivite, maske ve antibakteriyel ilacımızı buyurunuz. Teşekkür ederiz.